Çocuklar merhaba. İşte yine bir masal zamanı. Herkes yerini aldı mı? Başlayalım mı? Tamam mı? Masalımızın ismi Küçük Deniz Kızı. Bir zamanlar denizler altında bir kral yaşarmış. Bu kralın altı kızı varmış. Hep birlikte şatoda yaşarlarmış. Kızlar büyük anneleriyle çok iyi anlaşırlarmış. Büyük anneleri kızlara masallar anlatırmış. Yeryüzünden ve insanlardan bahsedermiş. Kızlar da yeryüzünü çok merak ederlermiş. En çok da küçük deniz kızı meraklanırmış. Küçük deniz kızı hep "Büyük anneciğim, yeryüzünde neler var?" diye sorarmış. Bir gün büyük anneleri onlara söz vermiş. on beş yaşına geldiğinizde size yeryüzünü göstereceğim demiş. Günler, aylar geçmiş. Kızların en büyüğü on beş yaşına gelmiş. Büyük annesi sözünü tutmuş. En büyük torununu yeryüzüne çıkarmış. Burası denizin altına hiç benzemiyormuş. Büyük deniz kızı gördüklerini kardeşlerine anlatmış. Küçük deniz kızı daha da meraklanmış. Yıllar sonra sıra küçük deniz kızına gelmiş. O da merakla yeryüzüne çıkmış. Gördüklerine inanamamış. Her şey çok güzelmiş. O sırada bir ses duymuş. Ses bir gemiden geliyormuş. Küçük deniz kızı gemiye doğru yüzmüş. Gemide bir prens görmüş. Prens çok yakışıklıymış. Küçük deniz kızı görür görmez prense aşık olmuş. Birdenbire bir fırtına çıkmış. Dalgalar gemiyi batırmış. Yakışıklı prens de suların altında kalmış. Bunu gören küçük deniz kızı hızla dibe dalmış, prensi boğulmaktan kurtarmış. Onu kıyıya çıkarmış. Prens baygınmış. Bir süre sonra ayılmış ama onun kimin kurtardığını tam olarak görememiş. Sadece güzel bir kızın onu denizden çıkardığını hatırlıyormuş. Aradan günler geçmiş. Küçük deniz kızı prensi unutamamış. Onun yanında olmak istiyormuş. Ama prens sadece karada yaşayabilirmiş. Küçük deniz kızı ise denizlere aitmiş. Bunun için denizler büyücüsünden yardım istemeyi düşünmüş. Büyücünün yaşadığı yere gitmiş.
Tüm olup biteni anlatmış. Prensle evlenmek istediğini söylemiş. Ama bunun için insana dönüşmesi gerekiyormuş. Büyücüden yardım istemiş. Büyücü ona, sana büyü yaparım, karşılığında da sesini alırım. Ama unutma, prensle evlenemezsen deniz köpüğüne dönüşürsün demiş. Küçük deniz kızı hiç düşünmeden kabul etmiş. Büyülü ilacı hemen içmiş. Artık bir çift ayağı varmış. Küçük deniz kızı yüzerek kıyıya çıkmış ama yorgunluktan bayılmış. O sırada prens deniz kenarında yürüyüş yapıyormuş. Küçük kızı öyle görünce birden şaşırmış. Onu alıp saraya götürmüş. Saraydaki herkes onu çok sevmiş ama küçük deniz kızı kimseyle konuşamıyormuş. Zamanla prensle çok iyi arkadaş olmuşlar. Prens yaşadığı deniz kazasını küçük deniz kızına anlatmış. Onu kurtaran kızla evlenmek istediğini söylemiş. Ama kendisini kurtaran kızı tam olarak hatırlamıyormuş. Küçük deniz kızı sesini büyücüye verdiği için hala konuşamıyormuş. Bu yüzden prensi kendisinin kurtardığını söyleyememiş. Bir gece sarayda balo düzenlenmiş. Prens bir kızla tanışmış. Kendisini onun kurtardığını sanmış, onunla evlenmeye karar vermiş. Deniz kızı bu duruma çok üzülmüş. Hemen deniz kenarına gitmiş, ağlamaya başlamış. O sırada ablasının sesini duymuş. Ablası ona bir hançer vermiş. Bunu prensin kalbine batır, böylece aramıza dönebilirsin demiş. Deniz kızı hançeri almış ama prense hiçbir şey yapamamış. Çünkü onu çok seviyormuş. Sonunda küçük deniz kızı bembeyaz bir köpeğe dönüşmüş. Çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Masallarımı beğeniyorsanız beğenip abone olup bildirim zilini açar mısınız? Böylelikle masallarımı da kaçırmamış olursunuz. Çocuklar, hayallerinizden vazgeçmek düşüncesindeyseniz bu çok önemli ve iyi düşünülmesi gereken bir karar olabilir. Hayalleriniz ve umutlarınızdan asla vazgeçmeyin. Çünkü kaybettiğinizde değil, vazgeçtiğinizde yenilirsiniz. Çocuklar, bu hayat siz çocuklarla çok daha güzel. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı, mutlu kalın.